Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri Sütçüler'de Isparta Ticaret ve Sanayi Odası üyeleriyle bir araya geldi. Onlardan gelen talep ve çözüm önerilerini dinledi. Toplantıya Sütçüler Belediye Başkanı İsmail Yurdabak'la Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Mustafa Küçükyaman da eşlik etti. İ T S O yönetiminde birinci yılını doldurduklarını ifade eden Başkan Çelik, geçen süre zarfında üyeleriyle bir araya gelmeye özen gösterdiklerini belirtti. Sütçülerin Isparta'nın güzide ilçelerinden biri olduğunu söyleyen İ T S O Başkanı Çelik, güç birliği yaparak ilçemizi geliştirmek için birçok hizmeti hayata geçirmeliyiz. Yaşanılabilir şehirler ancak güçlü ekonomiyle mümkündür dedi.
Biz biliyorsunuz tam bir yıl oldu. Bir yıl, iki gün, üç gündeyiz şu anda. Ee, Ticaret Sanayi seçimlerimizde dedik ki üyelerimizi ziyaret edeceğiz. Üyelerimizi ara ara da olsa, zaman zaman da olsa bir çaylarını içeceğiz. Bir istekleri var mı, şikayetleri var mı, sıkıntıları var mı bunları konuşacağız dedik. Bu bağlamda da bugün dedik ki artık sütçülerimiz biraz geç kalmaya başladı. Bir ziyarete gidelim. Ee, tabii birebir ziyaret çok daha güzel. Yani keşke isteriz ki biz sizin işte mermer ocağımıza, işletmemize, marketimize tek tek gelebilsek, tek tek gezebilsek. Ama yedi bin üyede de takdir edersiniz ki birebir gezmelerimiz çok zor oluyor. O yüzden e, dedik ki en azından böyle belli kısımları toplu olarak arkadaşları toplayalım. Bir merhabalaşalım, tanışalım, konuşalım. Bölgemizle ilgili, odamızla ilgili, yaptığımız işle ilgili şikayetlerimiz varsa bunları hem sohbet etmiş oluruz, hem tanışmış oluruz. Hem de böyle cennet köşelerimizi hem yönetim kurulu arkadaşlarımız görmüş olur. Hem de biz bir daha buralardaki görselleri tazelemiş oluruz dedik. Ben buralara tabii daha önceki yıllarda da geldim. Ama bugün biraz daha farklı gözle görmüş oluyoruz. Ee, bu hakikaten başkanımız da çok güzel şeyler yapmış. Ee, gerçekten sütçüler cennet köşelerimizden bir tanesi. Ama tabii biz bunları ne kadar değerlendirebiliyoruz? Ne kadar turizmin hizmetine verebiliyoruz? Ne kadar reklamını yapabiliriz? Bunlar tartışılır konular. Tabii burada gerek bizim gibi kurumlarımız, gerek belediyelerimiz, valiliğimiz, turizm müdürlüklerimiz el birliğiyle daha yapacak çok işimiz var. Ee, bu konular işte veya diğer sizin mesleklerinizle ilgili konuları konuşalım şeklinde buraya geldik. Bu toplantıda da hem sizleri dinlemiş olacağız hem de birlikte bir vakit geçirmiş olacağız. Bize ilgi gösterdiğiniz, buraya katıldığınız için ben hepinize teşekkür ediyorum.
Toplantıda konuşan Sütçüler Belediye Başkanı İsmail Yurdabak ise, ilçemizin kalkınması için tek başımıza her şeyi başaramayız ama sizlerin de desteğini alırsak burada çok şey başarırız diye konuştu.
İnşallah toplantımız Hem ticaret odamız adına, sütçülerimiz adına, esnaflarımız adına hayırlara vesile olsun. Başkanım seçim çalışmalarında geldiğinde bir serzenişte bulunmuştuk başkanımıza. Dedik seçimden seçime geliyorsunuz. altı ay olmazsa dedi bir senede bir ziyaret edeceğim dedi. Sağ olsun sözünde durdu, başkanımıza da burada teşekkür ediyoruz. Buradaki esnafımızla dertlenmek lazım. Sizlerin de desteğiyle tabii ki sütçüler cennet vatan bir sütçüler. Burayı kalkınması açısından biz tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Ama sizlerin de desteğini alırsak burada çok şeyler başarırız Allah'ın izniyle. Tekrardan katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sütçülerin Isparta'ya olan uzaklığı nedeniyle bazı imkanlardan yararlanamadığını ifade eden Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Mustafa Küçükyaman da ama ortak akılla birlikte güç birliği yapılarak güzel hizmetler gerçekleştirilebilir dedi.
Bugün burada e, cennet gibi olan ilçemizde maalesef Isparta'ya fiziki olarak uzaklığından dolayı e, birazcık çok fazla e, bazı imkanlar elde değil ama e, bizler hep birlikte ortak akıl ve ortak hareketle ticaret odası olsun, ihracatçılar birliği olsun, amacımız üretim, istihdam, ihracat noktasında, e, kalkınma noktasında hamleleri güç birliği yaparak yapmak için buraya geldiklerini gördük. E, sütçüleri mümkün olduğunca sık sık ziyaret etmelerini biz bir sütçülerli olarak e, talep ediyoruz. E, bizleri e, burada gelip yerinde sorunları, sektör sorunlarını, ilgili sektör sorunlarını dinleyip e, ilgili komitede değerlendirilip bir çözüme ulaşılması noktasında e, burada oldukları için kendilerine ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından tüm üyeler söz alarak talep ve sorunlarını iletti. Karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunuldu. Toplantı iyi dilek ve temennilerle sona erdi.